Aa, karınca yuvaları.
Onların da fotoğraflarını çekelim. Gel bakalım. Tut bakayım bunu. Heh, aferin.
Yiyecek taşıyorlar.
Evet, yuvalarına götürüyorlar, değil mi?
Ailelerine değil mi?
Hı hı.
Biz de bir aileyiz. Sen, ben, annem.
Hı hı. Evet.
Sercan abi de ailemizden mi?
Hayır oğlum. O sadece annenin arkadaşı.
Hadi biraz ara verin de gelin bir şeyler yiyin.
Hadi gel bakalım, yemek zamanı. Hop. Gel bakayım buraya.
Gel bakalım böyle.
Acıktık değil mi? Ha? Otur bakayım.
Anneciğim, bir şeyler bulabildiniz mi?
Bulduk. Karıncalar, yapraklar, kozalaklar.
Hmm.
Çok güzel fotoğraflar çekti oğlum.
E, ödevin bayağı güzel olacak desene. Teşekkür et babana.
Teşekkür ederim baba.
Böyle bir baban olduğu için çok şanslısın anneciğim.
Evet.
Benim de harika bir oğlum var. Ben de çok şanslıyım. Ee, ne yiyoruz?
Ee, sandviç yaptım. Bir de bize kahve yaptım.
Elara sandviç yapmıştı.
Yaşasın Ela ablamın sandviçinden yiyeceğim.
Arabadaydı, ben gidip alayım o zaman.
Sercan abi, sen de mi geldin?
Hoppa.
Selam.
Sercan, sen nereden öğrendin ki bizim burada olduğumuzu?
Ben öğrenirim. Selam Furkan.
Selam. Gel bakalım oğlum.
Ee, Sercan, sen benimle biraz gelebilir misin şöyle? Niye geldin?
Sizi görmeye?
Ben seni çağırdım mı?
Ya hata mı ettim? Sizi görmek istedim.
Belki bir planımız var. Sorup sormadan geliyorsun.
Ha planınızı bozdum yani.
Bak bir de üste çıkmaya çalışma.
Ya ben o kadar yol yapıyorum sizi görmek için. Buralara geliyorum. Söylediğin laflara bak.
Bana ne, gelmeseydin.
Ya Burcu, ben bu lafları hak etmiyorum bak.